Fed üyelerinin endekste satışa sebebiyet veren daha yüksek terminal faiz oranı açıklamaları sonrasında gözler Jerome Powell'ın Stockholm'de yapacağı konuşmaya çevrilmişti. Konuşmasında ekonomik veya parasal görünüme ilişkin yorum yapmaktan kaçınan Powell, enflasyonun yüksek olduğu dönemlerde fiyat istikrarını korumak için kısa vadede ekonomiyi yavaşlatmak gibi yaygın olmayan önlemlerin alınması gerekebileceğini söyledi. Perşembe günü açıklanacak CPI verisine odaklanan Amerikan endeksleri, seansta karışık fiyatlamalar yaşanmasına rağmen %1.01 değerlenen Nasdaq öncülüğünde günü primlerle sonlandırdı. Seans açılışında karışık bir görünüm sergileyen S&P 500 endeksi 3878 seviyesindeki 100 günlük hareketli ortalamadan gelen tepki alımı sonrasında momentum kazanarak %0.70 primle 3919 puan seviyesinde günü tamamladı ve 3907 seviyesinde bulunan 50 günlük hareketli ortalamanın hemen üzerinde seansı noktaladı. Telekomünikasyon %1.29, takdirsel tüketim %1.26, ham madde %1.03, sağlık %0.84 primlerle yükselişe öncülük eden sektörler olurken değer kaybeden tarafta %0.16 ile temel tüketim sektörü vardı. Almanya DAX endeksi %0.12 değer kaybıyla yatay negatif bir kapanış gerçekleştirdi. Sağlık %1.52, altyapı %0.96, telekomünikasyon %0.57, finansallar %0.47 primlerle pozitif tarafta işlem görürken, ham madde %1.27, endüstriyeller %0.92, gayrimenkul %0.59 kayıpla negatif tarafta işlem gördü. Bugün veri takviminde mortgage başvuruları verisi takip edilecek. Dolar endeksinde son iki seans içerisinde yaşanan geri çekilmelerle birlikte Temmuz 2020'den beri ilk kez ölüm kesişmesi meydana geldi. 50 günlük hareketli ortalama, 200 günlük hareketli ortalamayı aşağı yönlü kesti. FX piyasalarında Perşembe günü açıklanacak tüfe verisi öncesinde yataya yakın bir görünüm seyredildi. Dolar endeksi %0.20 kazançla 103.21 seviyesinden günü sonlandırdı. G10 ülkesi para birimlerinden dolara karşı değer kazanan para birimleri %0.13 ile Euro ve %0.12 ile Danimarka kronu olurken en çok değer kaybeden G10 para birimleri ise %0.36 ile Norveç kronu, %0.27 ile Avustralya doları ve %0.24 ile Kanada doları oldu. Sterlin dolar paritesinde de Euro dolar paritesine benzer yataya yakın bir görünüm vardı ve parite %0.17 değer kaybıyla 1.2161 seviyesinden seansı sonlandırdı. Kasım ayından itibaren oldukça olumlu bir görünüm sergileyerek %15'in üzerinde primlenen ons altında Perşembe günü açıklanacak tüfe verisi öncesinde bu hafta sakin bir görünüm seyrediliyor. Güçsüzleşen dolarla beraber hareketliliğin başladığı değerli metallerde ons altın günü %0.34 primlenerek 1878 dolar seviyesinden tamamlarken ons gümüş ise seansı yatay tamamlayarak 23.63 dolar seviyesinden işlem gördü. Petrol piyasalarında olumlu görünüm devam ediyor. WTI petrol aktif vade %0.71 primlenerek 75.16 seviyesine yükselirken, Brent petrol aktif vadede ise %0.53 primlenmeyle psikolojik direnç olan 80 seviyesi aşıldı ve kontrat 80.06'dan işlem gördü. Tahvil piyasalarında Perşembe günü açıklanacak tüfe verisi öncesinde genele yayılan alıcılı bir görünüm seyredildi. Amerikan 10 yıllık tahvil getirileri 7.6 puan artışla %3.608 seviyesine yükselirken, 2 yıllık tahvil getirilerinde 3.5 puanlık bir artış seyredildi ve getiri seviyesi %4.243 seviyesine yükseldi.
Amerikan 10 yıllık tahvil getirisiyle 2 yıllık tahvil getirisi arasındaki makas 4.44 puan artışla 63.75'e yükseldi. Diğer gelişmiş ülke tahvil getirilerinde Fransa 3.7 puan, Almanya 3.7 puan, İtalya 4 puan, İspanya ise 2.5 puan yükseldi. Gelişmekte olan ülke para birimlerinde de alıcılı bir seans geride kaldı. Türkiye 10 yıllık tahvil getirilerinde 18.8 puan yükselme kayda geçti ve getiri 8.912 puan seviyesine yükseldi. 2 yıllık tahvil getirilerinde de 29.4 puanlık yükselme gözlemlenirken getiri %7.046'ya yükseldi. Türkiye 5 yıllık ülke risk primi ise 20.6 puan yükselerek 539.22'ye çıktı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.